Merhaba arkadaşlar, Dijitalevren T V'ye hoş geldiniz. Yine bugün bir cihazla karşınızdayız. Şimdi kutu açılışıyla devam ediyoruz. Merhaba arkadaşlar, Dijitalevren T V'ye hoş geldiniz. İçimizden geldi e, şu cihazımız. Şimdi bugün de tanıtacağız. Fobem üç yüz yirmi H D cihazımızı T K K S'li şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi Zeynep Naz bunu kanalımızda hediye edecek. E, bunu lütfen izleyin ve sonrasında YouTube kanalımıza abone olun. YouTube kanalımızdan olacak. Bununla ilgili nasıl yapacağımızla ilgili bir çalışma yapacağız ve size bunu hediye etmek istiyoruz. Bununla ilgili bize nasıl olacağıyla ilgili de bilgi verebilirseniz seviniriz. İlk defa çünkü böyle bir şey yapacağız. Acemiyiz. Siz de bu konuda yorumlarınızı, önerilerinizi sunarsanız bize yardımcı olursunuz. Evet arkadaşlar, cihazımız Fobem TürkSat T K G S'li Full H D bin seksen p ve üç yüz yirmi H D olarak geçiyor. Yani Fobem üç yüz yirmi H D H D uydu alıcısı olarak ismini böyle algılayabiliriz. T K G S sistemi olması önemli. Bu nedir? TürkSat kanallarını e, güncelleme sistemi, yani kanalları otomatik olarak sizin için sıralayıp koyuyor. Şöyle arkasında özelliklerini yazıyor. Şöyle yaklaştırayım, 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 yaklaştırayım. Şöyle geçelim. Siz de okursunuz. Ben de bazı özelliklerini söyleyeyim bu arada. E, dört bin kanal yanlış yazılım atılması durumunda kendisini koruyabiliyormuş. Merkez sistemleri mükemmel uyumda çalışıyormuş. Kullanıcı dostu, altyazı desteği, teletext desteği. Ee, şöyle bakalım. Düşük enerji tüketimi, elektronik program, gelişmiş kilit sistemleri, kanal düzenleme, dokuz tane menü dil seçeneği, bin seksen p ve yedi yüz yirmi p'yi destekliyor. E, vesaire vesaire. Zaten ben cihazı açılışta size göstereceğim. Bir kutusunda neler var bir bakalım. Arkadaşlar kutunun içi, içeriği küçük ama e, bayağı bir fazla içerik var. Şimdi bu arada bu cihazı tanıtırken şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen öncelikle videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Eğer beğeniyorsanız beğenme tuşuna basınız. Beğenmiyorsanız da canınız sağ olsun diyelim. Ama beğenirseniz biz ön sıralara çıkıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben cihazı e, hediye çekilişi değil de hediye etmek istiyorum ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bunu videoyu da içerisinde de söyleyeceğim. Bana bir yol söyleyin, ben ona göre hareket edeceğim. E, bunu TikTok'ta da paylaşacağım. E, TikTok Dijitalevren T V orada da bilginiz olsun eğer takip etmek isterseniz. Orada da bu video ile ilgili bir şeyler söyleyeceğim bakalım. Nasıl olacak? E, bu arada cihazımız şu. Şöyle göstereyim.
Hepsini arkaya koymuşlar. O çok güzel. Şöyle L N B girişini görüyoruz. U S B, H D M I çıkışı. Eski televizyonlar için bir A V çıkışı. Bu da e, ön display, e, yani display şu göz. E, bunu isterseniz televizyonun arkasına takıyorsunuz ve o display'i de öne koyuyorsunuz ve gizli saklı, gizli şekilde duruyor. Ve burada da enerji girişini görüyoruz. Burada bir tane U S B girişini görüyoruz. Şöyle. Burada da zaten bir U S B girişi var. İki tane U S B girişi olması güzel. Çünkü birine Wi-Fi bağlıyorsunuz. Birinde film falan izlemek isterseniz U S B'nizi takabiliyorsunuz. Bir tane H D M I kablosu. Şöyle güzel. Dediğim gibi televizyonun arkasına takmak isterseniz bu da aparatı. Bu da televizyonun arkasına yapıştırmak isterseniz şöyle yapıştırıcısı. Çift taraflı bant. İşte bu da göz, display dediğimiz. Televizyonun arkasına cihaz takıyorsunuz. Bunu da öne koyuyorsunuz. Ee, ki bunu nasıl yapıştıracağız derseniz onu da koymuşlar. Buraya yapıştırıyorsunuz ve yine televizyonun önüne koyabiliyorsunuz. Bu da güzel bir adaptör. Ben, bayağı güzel. Ben sevdim bu adaptörü. Şu bakayım. Ee, on iki volt bir amper. Bakın on iki volt bir amperde bazen kumandada sıkıntı yapabilir ya da cihaz kendiliğinden başlatıp açabilir. Bence on iki volt bir buçuk amper ya da iki amper daha başarılı olur diye düşünüyorum. Burada da kullanma kılavuzu ve e, servisle ilgili kağıtlar arkadaşlar. Bu da kumandamız arkadaşlar. Böyle Çin e, yapımı bir kumanda gibi ama güzel, ergonomik. E, yine e, kısa yollar falan bulunan bir şöyle kumanda görün istiyorum. İki tane ince kalemperle çalışıyor. Bilginiz olsun. İsterseniz bir de cihazımızı, açalım, cihazımızı açalım. Bakalım neler var neler yok. Bu arada videoyu izlerken kaçırmayın. Bakın hediye ile ilgili bir şey var. Kodla ilgili bir şey var. Bu cihazda kod var. O kodu da size söyleyeceğim ama yorumlarda beğendikten sonra. Hadi bakalım şimdi cihazımızı bir açalım. Evet arkadaşlar, Fobem cihazımızı taktık. Fobem üç yüz yirmi H D cihazımızı, bin seksen p olan cihazımızı da yine bin seksen p altmış H Z ile çekelim istedik. dört K ile çekmeyelim dedik. Çünkü cihazımız zaten Full H D. E, çok uzatmak istemiyorum yine bu arayüzünde. E, bu arada yine başta söylediğim gibi kutu açılışını yaparken yani bu cihazı ben e, hediye etmeyi düşünüyorum ama bunun bir yasal prosedürü falan var mı bilmiyorum. E, yani videoyu takip edenlerimize, abone olanlarımıza aslında bunu e, bir şekilde hediye etmek istiyorum ama nasıl yapalım, nasıl olur, e, yorumlara siz yazarsanız e, ben oradaki yorumlara göre bir yol çizeyim. Sonra bundan sonrakinde bir e, çek-, çekiliş gibi değil de hediye videosu diyelim. Yani öyle bir şey yapalım. E, canlı video çekmeyi çok istemiyorum. Ama başka bir şekilde yapalım. Hani bir, bir video çekelim. O videonun altında e, bir şeyler olursa ona göre hareket edelim. Ama siz bir yol gösterin. Bilenler vardır ya da e, aklına fikir gelenler lütfen yazsın. Şimdi burada kanalları görüyoruz. Kurulum. Şöyle kanallara bir gelelim. E, T V kanal listesi. Burada e, taşıma, e, silme, favori oluşturma, adını değiştirme gibi, düzenleme gibi seçeneklerimiz var burada. E, şöyle bir taşımaya gelelim. Taşıma var mı? Ona bakacağım.
Ee,
تا بتونیم توی کشوری که مهاجرت کردیم به راحتی زندگی کنیم و البته یه شهروند محترم باشیم.
şimdi şöyle. Şimdi buradan taşıya basıyoruz.
و مهمتر از اون،
Sonra bir daha basıyor muyuz? Yok, bastık.
یه شبکه ماهواره‌ای همراه با برنامه متنوع و سرگرم
Sonra ha, bir tane daha seçebiliyor muyuz? Evet.
اطلاعات روز و قوانین
Ha, güzelmiş. Şimdi de e, taşımak için info tuşuna basın.
برای مهاجران برنامه‌های تفریحی و
O güzel. Gördüğümüz gibi yani kendimiz de bu arada beraberce yaptığımız durumda e, toplu taşımayı gördük. Yani en çok o gerekli oluyor. Hayır diyelim. Radyo kanal listesinde de aynı şeyi yapabiliyoruz. Zamanlayıcı ayarı, favori listesi oluşturabiliyoruz veya da tüm kanalları buradan silebiliyoruz. Kuruluma geldiğimizde anten ayarı, uydu listesi, transponder listesi, motor ayarı, limit ayarı ve T K G S güncelleme var. Cihazımızda T K G S olduğunu söylemiştik. Burada kapalı ya da şöyle otomatik ya da kullanıcı olarak seçebilirsiniz. Bakın burada otomatik yaptığınız zaman e, kanal düzenlemesi yapamazsınız. Önce otomatik yapıp güncellemeyi başlatın. Sonra burayı kapalı yapın. Kendi kanal listenizi editleyebilirsiniz. Hani taşıma falan yapabilirsiniz arkadaşlar. T K G S açıkken bunu yapamazsınız. Bilginiz olsun. Yani birçok uyduda söylemiştim ama bunu da söyleyeyim. TürkSat'ta gördüğünüz gibi L N B frekansı, L N B gücü, D I S E C modu da e, genelde bu şekildedir. Birçok yerde eğer siz de bu şekilde yaparsanız herhangi bir sorun yaşamazsınız. Transponder listesinde ekleme, düzenleme, silme gibi seçenekler var. Bunları yapabilirsiniz. Eğer halen T K G S yaptığınız, istediğiniz bir kanal yok. Buradan frekansını ekleyip yapabilirsiniz. Ki burada motor ayarı da var. Gördüğünüz gibi motor, D I S E C motor ya da U S A S motor kullananlar bunu kullanabilirler. Empire dediği de e, ağa bağlandıktan sonra bazı şeyler var. Onları da çok fazla göstermek istemiyorum. U S B var burada, TikTok var, YouTube özelliği var. E, ve gördüğünüz gibi burada e, A P P S'ler var, uygulamalar var burada. E, YouTube, D L N A ve TikTok. Şuradan çıkalım. E, I P T V özelliği var. Şöyle görün sadece. E, V O D ve oyun özelliği var. E, bu arada hani I P T V kısmında V O D'lar vesaireler çok çalışmıyor ama ilk aldığınızda aldığınız yere mutlaka sorun ve aldığınız yerde deneyin arkadaşlar. Böylece sorun yaşamazsınız. E, burada ağ ayarlarını görüyoruz. Böyle şurada görün. E, şöyle bakalım. Bağlantıyı kes. <clears throat> Aslında burada bağlantı var gibi gözüküyor ama şimdi şöyle, ben bir tane elimde e, bir Wi-Fi adaptör vardı. Onu denedim. E, şimdi bir bağlantı yapayım. Böyle bağlı gözüküyor. Bu arada e, elli üç yetmişti yanlış hatırlamıyorsam bunun Wi-Fi adaptörü. Şimdi e, sistem bilgisinden de girip bakalım doğru mu diye. Şurada internetten güncellemeye girdiğimiz zaman gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. E, bakın elli üç yetmiş şurada elli üç yetmiş. Yani e, Şöyle Wi-Fi e, elli üç yetmiş chipsetli olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Chipseti eğer elli üç yetmiş ise herhangi bir sorun olmuyor ve bağlantı yapabiliyorsunuz. Yeni kumanda ekleyebiliyorsunuz. Bakın şurası, şu üç iki yer açılsın istiyorsanız bununla ilgili videoyu beğenip yorum yazarsanız yorumlar kısmında size bununla ilgili bilgi vereceğim. E, lütfen ama e, videoyu beğenin ve gerekirse de paylaşın arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz zaten. Şurayı da göstereyim. Burayı anlayın. Bakın aldığınızda bu olmayacak ama ben size o kodu verdiğim zaman o olacak. E, ayarlara geldiğimiz zaman burada bilgiye gelelim. Burada da bilgide de zaten işte hardware modeli, software modeli, Wi-Fi modelini elli üç yetmiş bir. Ha bakın elli üç yetmiş ve seksen bir seksen sekiz F e, modeli oluyormuş. Ben ilk defa duydum seksen bir seksen sekiz, elli üç yetmiş çok duydum ama e, gördüğünüz gibi bu Wi-Fi chipsetli modeller sizin internete bağlanmanızı sağlıyor cihazla. E, buradan işte bunları söyleyemiyoruz. Ebeveyn kilidi dört tane sıfır, fabrika ayarlarını dönebiliyorsunuz. Yerel zaman ayarlarını buradan görebiliyorsunuz. E, ve otomatik kapanmayı da buradan yapabilirsiniz. Tercihler kısmına geldiğimiz zaman O S D dili, altyazı dili, teletext birinci ses ve ikinci sesi de buradan görüyoruz. A V ayarına girdiğimiz zaman da şöyle P A L video çözünürlüğü bin seksen p, bin seksen i, hatta şöyle göstereyim beş yüz yetmiş altı i'ye kadar geliyor. Ee, ekran modu otomatik ya da buradan hani kendiniz seçebilirsiniz. Ben otomatikte bırakıyorum. Görüntü efekti Vivid. Bu şöyle ekranı bak. Görüyor musunuz? Hani karanlık, işte aydınlık, yani canlı, standart gibi seçenekler var. Ben standartta bırakıyorum. Ya da varsayılanda bırakıyorum. Ses çıkışı da L P C M out. Bazıları ses çıkmıyor diyor cihazımızda. Buradakileri e, deneyerek de sesleri e, test edebilirsiniz eğer ses çıkmıyorsa. O S D ayarına geldiğimiz zaman da altyazı, O S D zaman aşımı, e, S A T I P T V'de, e, S A T I P'de buradan açık olduğunu görüyoruz. Şöyle bir bakalım tekrar. E, YouTube'u bir deneyelim. Bakalım YouTube açılacak mı? YouTube nasıl bir e, görüntüye sahip? Yani şurada görüyorsunuz bu şekilde ve güncel belli şeyleri almış. Ee, ünlü şarkıcı Reynmen bir kuşun. Arama kısmına geldiğimiz zaman şöyle kırmızı tuşa bastığımız zaman bakın kırmızı caps büyük anlamına geliyor. Sarı tekrar yaparsanız bir de arama yapalım bakalım bulacak mı? Ben bir durdurayım. Vallahi çok hızlı bir şekilde buldu işin açıkçası. Şöyle e, neyi tanıt gösterelim burada. Küçük bir tane cihaz varsa küçük cihazlardan birini gösterelim. Ha, e, bakın SunPlus Spikes vardı. Bir açalım bakalım.
Herkese merhaba. SunPlus Spy X Wi-Fi H D cihazımızla ilgili bazı sorunlardan Yani bu, benim Wi-Fi adaptör çakma olduğu için donmalar olabilir. Ama güzel gösteriyor. Benimki harbiden çakma Wi-Fi. Ama güzel gösteriyor Wi-Fi'yi. Buradan da bunu da görmüş olduk. Yani Wi-Fi ile YouTube'u seyredebiliyoruz. Ee, buradan A P P S uygulamalara girdiğimiz zaman bunu görmüştük. Ee, şunu görebiliyorsunuz. V O D'u görebiliyorsunuz buradan. Dediğim gibi burada da oyunlar var. Oyunlarda da Othello ve Tetris var. Ee, ben oyun çok, e, sevmiyorum. Hani o yüzden de bilmiyorum. Ama siz isterseniz, e, kullanabilirsiniz. Cihazımız böyle basit bir yapıya sahip. İsterseniz bir de kanal geçişlerini şöyle bir gösterelim. Sesini kısayım. T K G S'ye göre yapalım. Görüntü kalitesi gayet iyi. Başarılı diye buldum ben. Şöyle geçişlerini siz de görün. Canlı canlı yapıyorum şu an. Yani makul değerde bir yapıyor gibi geldi bana. Bir de Recall tuşuna bastığımızda ne oluyor? Recall tuşuna bastığımız zaman, e, şeye geliyor. Yani bir tane en son hangisi ise değiştirdikleriniz ona göre hareket ediyor. Bilginiz olsun. TürkSat tanıtıma tekrar gelelim. Sıkıntı yaşamayalım. Ee, yani anlatabileceklerimiz şimdilik bu kadar. Dediğim gibi hani bu cihazı ben bir şekilde hediye etmek istiyorum. Bu arada, e, uydu alıcıların yanında ben bazı şeyleri daha tanıtmak istiyorum. Yani mesela neler yapabilirim? Bana bu konuda fikir verebilirseniz sevinirim. Çünkü uydu alıcılar bir süre sonra tıkanmaya başlıyor. Çünkü birbirine benzer şeyler oluyor. T V Box'la tanıttım biliyorsunuz. Yurt dışından çok getirdiğim cihazları tanıttım. Hatta önceki kapanan cihazlarımdaki bazılarını da bulup yine tanıtmaya çalıştım. Ee, YouTube beni iki kanalımı kapatmasaydı öncekindeki, biraz da ben aslında amatörce davrandım diye düşünüyorum o konuda. Ee, o zaman belki de şu an yüz bini bulacağımız bir kanala sahip olacaktık ama olmadı arkadaşlar. Ee, umarım bundan sonra on bini, yüz bini buluruz ama sizlerin sayesinde. Lütfen videolarımızı beğenin, bizi ön sıralara çıkartın, e, paylaşın, arkadaşlarınızla onlar da izlesin, beğensin. E, ve kanalımıza mutlaka lütfen abone olun. Bu arada videolarımızı beğeniyorsanız paylaşın. E, beğenmiyorsanız da beğenmeyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da yorumlara eleştiri olarak yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Ben Dijital Evren. Hoşça kalın. Dijitalevren T V'de kalın.